Öncelikle bütün takımdaki arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Geçen hafta oynadığımız maçtan sonra onlara röportajda bir şey söylemiştim. Çok kötü bir oyun ortaya koyduk demiştim. Ona rağmen kazandık demiştim. Bugün de tam tersi. Üstelik yarım saat arayla iki maça çıkarak çok iyi bir maç ortaya koydular. Bir kişi eksik kaldık. Eksik kaldıktan sonraki ekstra mücadeleleri için ayrıca hepsine teşekkür ediyorum. Takımımı böyle durumlarda sahada inançlı ve istekli görmek beni gururlandırıyor. Doğru yolduğumuza inanıyorum. Rakip güzel bir rakipti. Keyifli bir maç oldu. Yani maç gitti geldi. Hızlı başladı. Sert bir maç geçti. Hakemimizi de tebrik ederim. Güzel bir maç yönetti genel olarak. Herkesin ayağına sağlık tekrardan. Teşekkür ederim.